Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Ice Scream'liyoruz. Evet dostlar, bugün Ice Scream'de kaldığımız yerden 5. oyunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Discord kanalımız her zaman açıktır. Burada bizimle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ve ayrıca TikTok ve Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim dostlar. O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Yine aynı şekilde Ghost Easy normal diye gidiyor da biz Easy modda deneyeceğiz. Eğer yapamazsak Ghost moda geçeriz yani mecbur.
Bakacağız kimin aşağı.
Lan daha bu fabrikadan kurtulamadık mı lan? Yine fabrikada başladı. Ne oldu? İyice sinirlendi mi şimdi bu? Lan sen sinirlensen ne yazar lan?
Bak biz aşiretiz, tamam mı?
Ne oluyor lan? Aşağı atlayan çocukların şeyini mi gösteriyor? Oğlum normalde o borulardan geçemezler lan onlar. Aa, çocuk düştü aşağı. Hani çıkışa gelmişti? Ne? Lan şimdi de diğer çocuk mu oldum? Hani sarılı çocuktum lan ben. Ne oldu bir anda bu adama geçtim ben? Burada bir kontrol room var. Buradan kaçmam mı lazım benim? Oo, burada 1, 2, 3 tane vana var. Kırmızı, mavi, yeşil. Herhalde bu odayı açmak için kullanacağız bunları. Şunları takip ettiğimiz zaman hiçbir yere varmıyor.
Ay anasını.
Neyse bak lan, bunlar yine mi burada ya? Şunlardan da bir kurtulamadık. Sülük gibi yapıştılar ya. Oğlum bura çok karmaşık bir yere benziyor yalnız. Burayı nasıl yapacağız anasını satayım? Benim bayağı bir işim var arkadaşlar burada. <laughs> Burayı bir şekilde halledeceğiz, çözeceğiz. Bir odanın kapısını açtım ama ben. Ha, ilerliyormuş lan bura. Burada ne yapacağız şimdi? Bu ne lan? Çocuk yandı mı? Ne oldu? Buhar üflüyor herhalde, burası sıcak arkadaşlar. O yüzden yaktı bizi. Aa, şuradan merdiven gidiyor. Çıkar mısın yukarı? Oha oğlum yine mi böyle ya? Yani şeyden dolayı diyorum. Bir üst bir alt bir sürü karmaşık yerler var kesin bunun şimdi. Oho! Her yerde bunlardan var ya.
Sakin ol.
Her ayak altında dolanıp duruyorlar. Şimdi ben burada ne yapacağımı çözene kadar var ya yarım saat geçer. Aha, bir şey buldum. Ne oldu şimdi, ben bunu açtım. Allah Allah, bir şeyler oldu ama ne olduğunu anlamadım. Burada tornavida var. Kullanamıyoruz. Burada çekiç falan var. Bura açılmıyor. Kilitli. Anahtar lazım diyor. Anahtar da bulacağız. Hadi buyur. Buradaki kolları hiç dokunamıyoruz. Buradaki kollar bizim işimize yaramıyor. Yalnız bayağı teferruatlı bir yere benziyor. Lan bu Hacı Bekir işini biliyor ya.
Vay
Bu Hacı Bekir bu sporu yapıyor. Bir dakika, blueprints diyor. Bir şeyler çiziyor mu, ne yapıyor? Materyal diyor. Buraya item lazım herhalde arkadaşlar. Bir şey yapacak herhalde bu. Ne oğlum lan bu?
Manyak manyak işler.
Kapak mı tahta mı ne bir şey var burada. Şunun ne olduğunu anlamadım. Bu da neye benzediği belli değil. Neyse her bulduğumu buraya getiririm ben ya. Ama burada kapısı kilitli bir oda var. Elektronik bolt diyor. Birkaç bölümde olduğu gibi elektrik silahıyla mı açacağım acaba orayla? Olabilir belki. Deneyeceğiz, bakacağız, göreceğiz. Bu dolaplar boş. Oğlum bunların içi boş, bana niye açtırıyorsunuz o zaman? Aa, burada tahta var. Bunun gösterdiği şey o muydu acaba? Lan kapak gibi bir şey vardı. Tahta mı acaba? Bir bakayım, bırakılabiliyorsa buraya bırakacağım. Ha tamam, tahtaymış o bize gösterdiği. Tamam. Tahtayı bıraktık da. Şunlar ne işe yarıyor oğlum? Bunların neye benzediği belli değil ki. Neyse bulacağız. Hacı Bekir'e yakalanmayayım da. Gerisi önemli değil. Bu kapı açılmıyor. Burada bir tane şey var. Ne lan bu? Mikrodalga lan bu. Mikrodalgayı niye elime alabiliyorum oğlum ben? Hacı Bekir'in kafasına atmam yok mu bunu? Nerede Hacı Bekir geliyor? Hacı Bekir ben bir şey yapmadım oğlum. Lan ben bir şey yapmadım lan.
Neyse o mikrodalga da bir işe yaramıyor ya, orada dursun. Bu makineler ne böyle abi ya? Çok karmaşık bir hal almaya başladı bu arkadaşlar. Bir dakika abi. Bunlar kapalı. Şura aydınlık. Bura niye aydınlık? Support diyor. Buton falan var. O zaman buraya bir şeyler lazım arkadaşlar. Oraya bir şeyler lazım. Ama önce şu Hacı Bekir'den kurtulmam lazım. Üste mi gideyim, aşağı gideyim, aşağı aşağı. Lan in aşağı ha. Oğlum Hacı Bekir'e yakalanacağız. Ne yapıyorsun sen? Ya burada da bundan var. Ötmeseniz olmaz değil mi? İlla öteceksiniz anasını satayım. Abi şimdi o kadar dolandık. Birkaç bir şey yaptık da. Aha bir şey var burada. Metal bar diyor. Bir dakika yukarı çıksana. O az önceki bir boşluk vardı. Bir mesafe vardı. Oraya mı takacağız acaba? Bir saniye. Aynen buraymış, tamam. Metal bar. Metal bar orasıymış, tamam. Aa dur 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 dur. Golün birini buldum. Ver şunu. Tamam, golün birini buldum arkadaşlar. Geriye kaldı iki tane gol. Neredeydi orası? Bu golü götürüp takacağım oraya. Ha şura şura şura. Bu golü taktım. <laughs> Ananı! Altıma sıçtım ya. Bu nereden çıktı oğlum?
Aman Allah'ım.
Ya Allah belanı versin ya. Beni buzdolabında kilitlemiş yine ya. Bu adamın buzdolabı fetişi var abi. Kapı kesin açılmıyor.
Aç lan kapıyı.
Aynen öyle açılmıyor. Kapıyı nasıl açacağız? Üstten falan çıkamaz mıyım? Yok. Oğlum nasıl çıkacağım buradan? Lan oğlum buraya hapsoldum, buradan çıkamıyorum.
Siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz?
Şurada bir şey var, şuraya geçemiyorum. Şu ne işe yarıyor lan, step? Oha bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir şey koydum ben yere arkadaşlar. Ne koyduğumu bilmiyorum. Az önce bir el işareti geldi, geri gitti. Nerede geldi? Aa buradan geldi. Aa tamam, buradan çıkıyormuşuz ya. Oğlum ben de o kadar heyecan yaptım dedim, aha sıçtık. Neyse ucuz yırttık. Bir dakika, burada da bir şey var. Bu ne oğlum? Battery charger diyor. Pil mi lazım? Oğlum pili nereden bulacağım ben sana ya? Her şeyi ben buluyorum. Hiç yardımcı olmuyorsunuz oyun ya. Aa, oğlum bu mikrodalga parçalanmış. Bu acaba o mavi haritada gösterdiği şey parçalarından biri bu mu acaba? Bir dakika. Ne bu, düğme falan mı acaba? İçinden çıkmış bunun. Buraya giriyorum. Aa bu buraymış arkadaşlar, tamam. Bir item kaldı. Onun da ne olduğu belli değil. Birazdan çıkacak. O da piyasaya çıkar herhalde. Ötme ötme. Allah belanı versin. Ötme ötme. Burada gidecek bir yer yok. Aşağı inmem lazım tekrar. Ha şura. Hacı Bekir gelecek şimdi oraya. Şimdi başka neler bulabiliriz buralarda? Bu aşağıyı yukarısı kadar gezmedim ben. Bir pil lazım bana. Orayı açmak için. Bir de o silahı yapacak bir parça daha lazım. Aa şu karşıda bir şey var. Bir dakika. Şu kapatılmıyor mu bu? Abi bu nasıl kapatılıyor? Benim oraya geçmem lazım. Bak şunu almam lazım. Aa burada bir oda daha var. Bu ne odası oğlum? Keyboard diyor. Oğlum buraya ne yazacağım ben? Telefon var burada. Kim arıyor lan bu? Oha ne? Şimdi de diğer çocuğa mı geçtim? Oha. Aa silahı buldum. Oğlum bu silahı çocuğa gönderemiyor mu? Oğlum bu silahı çocuğa göndermiş olsam var ya çok güzel olurdu. Hemen işimizi hallederdik. Şimdi şunu vuracağım da. Ya ağzının Allah belanı versin ya. Şimdi Hacı Bekir gelecek. Bu silahı aşağıdaki çocuğa gönderirsek çok müthiş bir şey olur. O istediğimiz yeri de açabiliriz. Hacı Bekir geldi. Abi aşağıda değil miydin sen? Nasıl buraya gelebildin ya? Şurayı da tamir etmişler. Çağırma bak, çağırma. Allah belanı versin. Çağırma dedim sana. Bu çocuğa nereden gönderebilirim ben bunu? Şurada abi bir gol var lan burada. Ne gol oğlum bu? Bilmiyorum ki ya. Bir sürü karmaşık şeyler var burada. Şuradan gidebiliyorduk değil mi? Aa burayı da kapatmış. Hadi buyur. Burayı da kapatmış. Ben şimdi ne yapacağım? Hacı Bekir burada mı? En son o çağırdıydı. Aa burada burada burada. Gel lan gel.
Al lan. Sen biraz dolan kardeş. Yeter senin ettiğin. Aa buradan kapı açılmış. Oğlum bu kapının önü kapalıydı. Sendin değil mi onu çağıran? Al. Sen de hak ettin bunu. Bunu da kullanılmaz ettik. Mecbur artık yeni şey yapacağız. Malzeme yapacağız. Bu ne işe yarıyor lan? Burada bir boru var. Buradan aşağı mı gidiyoruz? Farklı bir yere geçtik şu an. Oha oğlum bu oyuna ne olmuş lan? Böyle zor yapılır mı bu oyun? Burası neresi anasını satayım? Dolanıp duruyoruz ya. Değişik değişik şeyler var burada. Lid diyor, kap diyor, object diyor. Buraya malzeme mi bırakacağız? Buraya herhalde bir şey bırakmam lazım benim. Burası yukarı çıkıyor. Başka bir şey yok. Burası Handle Regis. Az önce gol dediğim buraya mı gelecek? Bir dakika dur. O golü alıp gelmem lazım. Ya çağırma çağırma. Abi niye çağırıyorsun ya? Şimdi karşıma çıkarsa sıçtık. Oğlum ben bunu vurmuştum. Neredeydi o gol? Aşağıdaydı değil mi? Bir dakika. Aa Hacı Bekir burada, ananı. Ya Allah belanı versin Hacı Bekir. Aa burada da marshmallow buldum oğlum. Hayır hayır oğlum. Kapı kilitli. Vallahi yakalanıyordum. Dur yakalama beni. Ağzınıza tükürürüm sakın. Ne bağırıyorsun oğlum? Aha buradan
Merhabalar.
gidilmiyor. Ananı ya abi böyle bir saçmalık olabilir mi?
Buzu götüme sokacağım, az kaldı.
Madem gidilmiyor orayı niye açarsın ki?
Ersin Üskün.
Sıkıştırdı beni ya. Burası açılmıyor. Şuradan mı çıkacağım? Burada açılmıyor. Levye var burada, bir dakika. Abi madem açılmıyor beni buraya niye girdiriyorsun ya? Saçmalığa bak bu oyunun. Şu odaya bakacağım şimdi. Bu odada eksik unuttuğum bir şeyler var mı? Almadığım şeyler falan ona bakacağım. Yok gibi. Çöplük falan var. Şurada değişik bir oda var. Çocuk burada beni bekliyor. O oğlu alıp benim o odaya gitmem lazım. O odada kesin bir şeyler var. Ananı! Ya ağzına tüküreceğim ha. Nereden çıktın oğlum sen? Allah belanı versin ya. Nerede bu Hacı Bekir? Hacı Bekir birazdan gelip bana basacak, az kaldı.
Bakacağız, göreceğiz.
Abi Hacı Bekir şuradan bir yerden her an her yerden çıkabilir. Hacı Bekir burada yok. Seni var ya tokatlarım oğlum. Git lan içeri. Hepsi senin yüzüne var ya bu yaptığın şeyler. Oğlum ya ağzının... Gitmiyor bir de arkasına dönüyor ya. Nereye düşürdüm oğlum benim malzememi? Lan oğlum malzemem nerede? Ha buraya uçmuş. Hacı Bekir geliyor mu? Yok yok yok. Tamam. Şimdi bu kapı kulpunu şuraya takacağız. Bu kapıyı da... Ya lan Allah'ın belaları. Kaybolun lan. Abi dur. Ya burada bir tane gol var. Pipes veri kanturun cartçurt. Bu dönmüyor. Paslanmış mı oğlum? Nasıl yapacağız anlamadım ki ya. Neyse halledeceğiz dur. Burada da değişik bir şeyler var oğlum. Buna lan süt bidonu var. Buna lan. Ne oldu yine bir hikaye gibi bir şey başladı. Bu çocuk kim şimdi?
Senin tipine sıçayım.
Aa büyümüş hali mi bu? Hacı Bekir'in büyümüş hali herhalde bu. Al kırdın al.
Al kırdım.
Babası geldi. Aa o maske miymiş oğlum? Yemek yer misin baba diyor. Yok diyor. Niye suratını falan göstermiyor oğlum babasının? Bu şeymiş şey. Hacı Bekir bu. Bu da babası Hacı Bekir'in. Baban sevimli bir şeye benziyor oğlum. Sen niye insan dışı bir varlığa benziyorsun? Ben çözemedim yani. Boş boş muhabbetler dönüyor ya. Geç. Boş boş muhabbetler dönüyor. Burada çöpler falan var. Başka da hiçbir şey yok abi. Bunlara biniliyor mu? Aa biniliyor. Bu ne lan? Atış şeyi geldi. Ne alaka oğlum? Nereye fırlatacağız bunları? Aa asılı. Ne yapıyor bu, camları mı temizliyor? Al lan temizle. Sövüyor mu?
Anasının.
Ben de senin.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Sövüyor sövüyor bak. Al temizle. Al Allah'ın belası temizle lan.
Al temizle. Sen nasıl küfür edersin lan bana? Temizle lan. Her yeri temizle oğlum. Al tekrar pisleteceğim. Al temizle. <laughs>
Yeter lan yeter!
Ya adam olacaksın oğlum. Temizle lan. Al. Her yeri pisleteceğim al. Çalış köle. Bu nereye götürüyor beni? Farklı bir yer var herhalde şurada. Temizle lan buraları. Her yeri temizleyeceksin. Her yeri pislettim al. Aa, adam hiç temizlemiyor lan. Umrunda değil baksana. Temizlemezsen temizleme. Hacı Bekir de seni burada gördüğü zaman seni iyi bir tokatlar. Bak der sana bu pislik ne lan böyledir. Senin Allah belanı versindir.
Aynen.
Geldim ben buraya. Burada aha yağ damlayan yer var. O gol için buradan yağ mı alacağım? Çok güzel, tamam. Nasıl alacağız? Buradan yağ almam lazım abi. Bana bir kap falan verin. Kendine robot yapmış çalışsın diye. Baba baba bir de beni bildiriyor robot. Ağzınıza tüküreyim sizin. Benim bir kap gibi bir şey bulmam lazım arkadaşlar. Çünkü bu şeyi almam lazım benim. Beni götürsen abi direkt oraya. Marshmallow buldum yine. 10 tane marshmallow var diyor. Onların hepsini yiyeceğim mi? Şimdi bir yerden bir yağ kabı bulmam lazım arkadaşlar. Nereden bulabiliriz yağ kabını? Şurada da marshmallow vardı lan. Bunu da ye. Karnımız doysun ya. Yok buralarda. Aa buldum. Ice cream diyor. Bu da kap, o da kap yani. Buna doldurabilirim belki. Deneyeceğim hemen. Lan sus lan. Bağırma lan. Şerefsize bak. Al lan kafana atarım. Beni kovalıyor ya. Oğlum yakalayabileceğini mi zannediyorsun lan beni?
Salak yemin ederim.
Nereye kayboldun lan? Aa manyak ışınlandı. Ha şu tarafa gitmiş. Al lan al. Aa Hacı Bekir geldi. Hacı Bekir kusura bakma ben gidiyorum. Dikkat et kendine. Al lan sen bir daha temizle buraları. Bunun da mantığını anlamadım ama temizle işte. Böyle bir muameleyi hak ettiniz. Hemen tutup Hacı Bekir'i arıyorsunuz. Oh böyle pisletirim işte ortalığı. Böyle bokunu çıkartırım işte ortalığı. Ha temizle. Şimdi şuradan yağ alacağım hemen. Güzel, 10 numara. Bu kadar bir şey yaradı. Bu kadar bir şey yaradı. Hemen tekrar gideceğim. Elime verip verip duruyor. Yani niye elimde olmasının sebebi ne bu çöpün? Bunun başka bir sebebi mi var acaba? Bu çöpü elime verdiğine göre burada bir şeyler var arkadaşlar. Şuna tekrar binebilir miyim? Şununla ilgili bir şeyler var burada. Çünkü 3'tür. Bana bunu yap deyip duruyor. Git temizle lan oraları. Temizle lan. Küfür etme. Küfür etme. Küfür etme diyorum sana. Çor çocuk izliyor burada. Aa şu şeyler olduğu zaman oradan geçemiyor mu? O yüzden mi gelmiyormuş lan o buradan o tarafa? Temizle temizle. Şimdi oradan sol tarafa geçmesi lazım eğer öyleyse. Yok üste gitti. Yanlış yaptık. Tamam. Şimdi anladım burayı arkadaşlar. Bu geri zekalı aralarda parça olduğu zaman geçemiyor. O yüzden aralarda parça olmayan yerlerden geçireceğiz bu malı. Mesela şuradan sola gidebilir misin? Gidebiliyor, tamam. O zaman senin buradan tekrardan en üste çıkman lazım. Çık bakayım. Şimdi senin tekrardan sola gelmen lazım. Dur şuraya atacağız. Sola gel. Tekrardan sola geleceksin şurada. Tekrar sola gel. Aynen. Sonra sen de buradan şurası, şurası en aşağı indirmem lazım bunu tekrardan. Al bakayım şunu. Şu 1, şu 2, şu 3. En aşağı in. Sonra bunu sola geçireceğiz. Tekrardan yukarı çıkartacağız. Geçer herhalde ya. Sonra tekrar şu tarafa geçirmem lazım bunu. En son şuraya geçireceğim. Bu sefer bunun patlaması lazım yani. İnşallah bugün cam silmeyi bitirirse ne olacağını göreceğiz. Hiçbir şey olmadı. Oğlum ben... Bir dakika ne oluyor? Aha. Ha tamam doğru buraya getirecekmişiz. Doğru yapmışız tamam. Ama katil olduk ya. Ne düştü? O yağ damlatacağım yere bir şey düştü. Ha şurası. Şuraya bir şey düştü. Onu bulmam lazım gidip.
Bunu şuraya damlatacağım herhalde. Aynen tamam. Bu kolu çevirdim. Şu burnu da alacağız. Şu şeye mi takacağım lan acaba? İtem istiyordu ya burada. Dur bakayım. Ha tamam, bu da buraymış tamam. Abicim beni sal. Benim işim gücüm var, sizinle uğraşamam bak. Burada başka bir şey kaldı mı? Diğer çocuğa geçeceğim şimdi. Ne yapabiliriz diye diğer çocuğa bakacağım. Yani burayla yaptığım şeylerin orayla bir bağlantısı var mı diye oraya bakacağım. Hemen çocuğu arayacağım şimdi. Alo, alo kral, ben bir şeyler yaptım ama ne yaptığımı bilmiyorum. Bir bak bakayım orada bir şeyler değişmiş mi? Aa, hava vuran yeri mi kapattım ben? Tamam. Şu şeyi aldık. Ney bu? Bakır. Bakır, bar. Bunu şeye mi saracağım acaba? Bir dakika. Şu makinenin başına saracağım bunu. Neredeydi o makine? Bir tane makinemiz vardı bizim burada. Aa, buraya sardım tamam. Aç abi, çalıştır butonu. Ne oluyor şimdi burada? Burada bayağı bir şey dönecek şimdi. Oğlum patlamasın ha. Patlayıp falan bir yerimi yırtmasın. Aa, mavi kolu verdi. Ver abi tamam. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bu mavi kolu hemen götürüp takacağım. Bak çağırma. Çağırma, sus dilinin.
Hey!
Oğlum bunu takacak yeri neredeydi bunun takacak yeri ya? Şimdi Hacı Bekir gelecek. Hacı Bekir karşıma çıkmasın da nereden geliyorsa gelsin. Bir de arkamdan falan da geliyor ha bazen. Arkacılık yapıyor bana. Ha buldum orayı. Az önce yanımda yakaladı burada beni. Bu sefer yakalanmam oğlum. Bir tane kaldı, o da yeşil kaldı. Yeşil de nerede olabilir? Şu kapalı kilitli bir oda var ya. O odayı eğer açabilirsem o odada olabilir. O odayı açmak için de böyle değişik bir silah istiyor benden de. Silahı yapamadım yalnız. Silahı nasıl yapacağız?
Ne bileyim abi.
Neredeydi o? Şu. Bunu yapamadık. Buraya bir parça daha lazım. Ha bir de şunu da yapamadık. Bak daha şuraya da pil lazım. Pili de yapamadık daha. Tamam anladık. Batarya bulacağız. Pil bulacağız. Pili nereden bulacağız? Alt kata inmem lazım şimdi benim. Çünkü buralarda hiçbir şey bulamadık. Marshmallow buldum. Bir tane daha buldum. Gözümden kaçmaz oğlum benim. 5 oldu. Yukarıda gezmediğim, kurcalamadığım yer kalmadı. Buradan bir yerlerden varsa buradan bir yerlerden bir şeyler bulacağım. Yoksa da yoktur yani.
Allah Allah.
Hacı Bekir bırak beni. O kadar ilerledim. Beni bırak. Oğlum şunların içinde falan yok mu hiç pil falan ya? Nereden bulacağız bu pili anasını satayım? Aa burada da bir gol var. Bu çalışmıyor. Bir tane pili bulamadık ya, daha ne diyeyim. Aha, buldum. Buldum. Bu bataryayı götür buraya takacağım. Hacı Bekir orada. Hacı Bekir görme beni. Ben aslında burada yokum kardeş. Neredeydi lan orası? Oğlum bunu takacağımız yer neredeydi? Şura mıydı? Şurası. Taktım bu bataryayı. Çevirdim. Çalışıyor şu an. Ne oldu? Ha, bataryayı şarj ettim. Ha tamam, bunu da bu silah için kullanabilirim. Tamam. Tamam ya, şimdi anladım ya olayı. Sabahtan beri ne bileyim bir türlü çözemedim ya. Abi. Aha marshmallow buldum. Niye açtık şimdi biz burayı? Ne var buralarda? Burada bir tane buz kalıbı var. Bir dakika dursana. Oğlum bunun içinde anahtar var. Yeşil anahtar. Bir dakika. Şununla eritebilir miyim bunu? Olmuyor.
Bunu eritmem için o şeyi yapmam lazım, dur. Hava üfleyen bir yer vardı ya. Bunu eritmek için o hava üfleyen yer vardı. Tamam, sıcak hava, benim canım yanıyordu falan. Oraya götürüp oraya bırakmam lazım bunu. Ama ben oranın vanasını kapattım. Neyse dur, vanayı gider açarım ya. Orayı bulayım, bunu oraya bırakayım da. Vanayı açması kolay. Neredeydi orası? Şurada bir yerdeydi. Şurası şurası, tamam. Bunu dur bekle. Tam önüne doğru atayım da şöyle. Erisin bu. Tamam. Şimdi diğer çocuğa diyeceğim ki git vanayı aç kardeş. Hemen gidip vanayı açmam lazım. Vanayı açtığım zaman onu alabilirim. Neredeydi ora? Nereden iniyorduk? Şuradan şuradan, tamam. Kardeş beni sal. Beni sal. Ya yine Hacı Bekir'i çağırıyor ya.
Ay anasını.
Hacı Bekir'in köpeği olmuşlar ya. Ağzına tükürürüm şimdi, gelme lan buraya. Aç vanayı. Tamam. Şimdi herhalde onun olmuş olması lazım diye düşünüyorum. Diğer çocuğun yanına gideyim bakayım. Olmuş mu olmamış mı göreceğiz şimdi. Çağır çağır Hacı Bekir'i çağır. İşim bitti zaten burada. Lan Mike mısın nesin? Şuna bak bakayım olmuş mu? Erimiş erimiş, tamam. Alabilir miyim bunu? Aldırmıyor. Ya tekrar mı gidip şimdi? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi tekrar gidip kapatmam lazım. Kardeş erimiş, git de kapat şunu ya. <laughs> Ya şu uğraştığım şeylere bak Allah için ya. Neredeydi o? Şuradaydı. Yakalama lan beni. Vallahi boş uğraşıyorum ya. Kapat vanayı. Şimdi tekrar yukarı gidip diyeceğim ki vanayı kapattım kardeş, gidip vanayı alabilirsin diyeceğim. Kardeş sorunsuz vanayı gidip alabilirsin. Şimdi vanamı ver abi. Bu vanayı götürüp hemen oraya takıp kaçacağım. Herhalde kaçarım yani, bilmiyorum, o da şüpheli yani. Burada da marshmallow buldum. 7 tane oldu. Yalnız hepsini bulamadım ama bulmasam da olur herhalde ya. Çağırma bak Hacı Bekir'i, çağırma. Tamam, görmedi beni, görmedi. Hepsini çevirdim. Şunu da indiriyoruz mu? İndirdim bunu da. Şuranın açılması lazım. Abi hala kilitli. Ama bunu içine almasını mı bekleyecektim? Abi açılmıyor ya. Bunun da mı şeyini tutturmam lazım? Vay anan arvadını ya. Bunu da tutturacağız mecbur. Nasıl denk getireyim abi ben bunu oraya ya? Döndürüyorum, boş dönüyor anasını satayım. Ha onun oradan çıkıp lap diye vurması lazım. Anladım olayı, tamam. Ama vanalarda sorun var. Abi döndürüyorum döndürüyorum hiçbir şey olmuyor ya. Bunu neye göre? Aa şeye gitti, dumanı gitti. Dumanına göre mi çeviriyoruz? Oğlum ya en baştan desene. Sabahtan beri boş boş döndürüyorum ya. Onun oraya vurması lazım şimdi. Helal lan. Helalsin oğlum. Kaçıyorum lan ben. Atla aşağı. Yaptık. Ne güzel koltuğun üstüne de denk gelip oturdu. Hey Jake. Geldim dostum Mike. Allah belanızı vermesin ya. Diğer oyunda kesin bunları da buradan da kaçırtmaya çalışacağız. Olaya bak. Bir fabrikadan kurtulamadık ya. Evet, 5. oyunun da sonuna geldik çok şükür. Evet dostlar, yine çok güzel bir bölümü daha bitirmiş olduk. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.